iki bin yirmi birin sonlarına doğru Ethereum madenciliği komple bitecek. Bu tabii ki de iki bin yirmi ikinin başında doğru da olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi Ethereum her zaman gecikmeleriyle ünlüdür. Dolayısıyla burada da kesin bir tarih yok. Ama, e, dört Ağustos'ta E I P bin beş yüz elli dokuzun hayatımıza girmesiyle Ethereum madenciliğine gelecek olan ödüller azalacağı kesin. dört Ağustos'ta madencileri bir, e, kar azalması bekliyor, yani gelirlerinin azalacağı kesin. Ama onun bir ötesi de tabii ki de Ethereum bir sıfır zinciriyle Ethereum iki sıfır zincirinin birleşerek, e, komple Proof of Stake'e geçilmesi ve madenciliğin Ethereum anlamında komple bitecek olması. Bu videoyu aslında Ethereum madenciliği bitince, e, madencilik yapan insanlar neler yapabiliri konuşmak için çekiyorum. E, ve bunu çekerken de aslında CoinDesk'in, e, global madencilerle yapmış olduğu aslında bir nevi röportajı da sizlere çeviriyor olacağım. Ve daha sonrasında bu röportajdan paylaştığım bilgileri kullanarak Ethereum madenciliği bittiğinde nasıl bir aksiyon alabileceğinizi göstereceğim. Buradaki başlığı ben çok beğendim doğrusu. Ve madencilik yapılacak hiçbir şey kalmadığında, e, Ethereum madencilerinin kaderi diye bir, e, başlık atılmış. Şimdi içeriye gelecek olursak burada ilk başta DeFi kısımları var. Buraları geçiyorum. Burada işte son olan, e, DeFi hareketlerinden bahsediliyor. E, ve staking, Ethereum staking'inin arttığından bahsediyor. Yani Ethereum'un, e, Ethereum iki sıfır üzerinde, Beacon Chain üzerindeki artışından bahsediyor. E, ama şimdi, e, birleştikten sonra Ethereum bir sıfır ile iki sıfır zincirlerinin, e, ne olacağı kısmına burada geliyor. Burada önemli bir bilgi var. Şu bilgi bence çok önemli. Yani bu işte Bitcoin'in çevreyi kirletiyor, işte çok fazla boşa enerji harcıyor argümanının Ethereum içinde aslında bir nevi oluşması da gerekiyor. Çünkü hani Ethereum'da sonuçta Proof of Work ile çalışıyor şu aşamada ve boşa giden bir enerji var. E, ama bu birleşim sayesinde, yani işte Ethereum bir sıfır ile iki sıfırın birleşimi sayesinde ve Ethereum iki sıfır zinciriyle Proof of Stake zinciriyle devam edilmesi sayesinde, e, yüzde doksan dokuz nokta doksan beş oranında, e, enerji azalımı, yani Ethereum'un enerji azalacağı söyleniyor. Daha az enerji, bu kadar daha az enerji harcayacak yani. Ethereum madencilik havuzu Mineral'in C E O'su Igor Ste-, Steding ile bir, e, konuşma gerçekleştirmiş CoinDesk. O da şey diyor. E, E I P o kadar, E I P bin beş yüz elli dokuz aslında o kadar da ödülleri düşürmüyor diyor. E, işte büyük bu Şey ödül düşmesi işte beş Ether'den üç Ether'e düşme ya da işte üç Ether'den iki Ether'e düşmedir diyor. E, ama birleşimden sonra, yani Ethereum iki sıfıra geçildikten sonra e, E I P ile birlikte aslında iki Ether olacak olan e, ödüllerin, yani blok başına ödülün sıfırlanacağı söyleniyor madenciler için. E, bunun önemli bir nokta olduğunu söylüyor. E, Steding diyelim. E, bunun dışında farklı e, kişilerle de konuşuyorlar. Burada işte aslında Beacon Chain'den bahsediliyor. Beacon Chain'e stake edebilmek için işte otuz iki Ether'inizin olması gerektiği söyleniyor. Aslında burada işte Lido Finance gibi, Rocket Pool gibi e, DeFi protokollerini kullanarak hani otuz iki Ether'iniz olmadan da işte Ether şey yapabiliyorsunuz, stake edebiliyorsunuz ve onun üzerinden pasif gelir de kazanabiliyorsunuz. E, burada işte yıllık olarak yüzde altı, yüzde yedilik bir e, getirinin sağlanacağı söyleniyor. E, bu şey Ether, Ether'i stake ettiğinizde, Ether'lerinizi stake ettiğinizde. E, Ethereum madencisi Brian Lee için e, bu oranlar, yani işte yüzde altı, yüzde yedilik e, getiriler e, mining'den, madencilikten e, stake etmeye için yeterli bir sebep değilmiş. E, bu yüzden de işte e, elindeki hatta Bitcoin'leri de e, Ether, Ether'i stake etmek için satmamayı düşünüyormuş. E, hatta işte Brian Lee e, Bitcoin'in e, daha iyi bir değer saklama aracı olduğunu düşünüyormuş. E, Ether'in deneysel ve sürekli değişen roadmap'inden, e, yol haritasından ötürü. Yani kendisi bu şekilde düşünüyormuş. Saygı duymak lazım. E, ek olarak Ethereum Classic'e geçmeyi düşünüyormuş Ether'in madenciliği bittiğinde. E, ve aynı zamanda hani bir sürü coin varmış ve pek çok kişinin zaten işte Raven Coin'e geçeceği de konuşuluyormuş. İşte şeyden sonra, merge'den sonra. Burada önemli bir nokta var. Yani Ethereum burada e, grafik kartlarıyla yapılan madencilikte e, en karlı kripto para olduğunu belirtiyorlar CoinDesk. E, aynı zamanda işte grafik kartların aslında işte video oyunlarında kullanıldığı, işte A S I C'ler gibi sadece işte Bitcoin blockchain'inde madencilik yapmak üzere e, kurulmadığını, kullanılmadığını da söylüyorlar. Yani insanlar burada işte şeyden bahsediyor aslında. Hani ekran kartınız var ama gidip işte onunla oyun da oynayabilirsiniz. İşte farklı şeyler de yapabilirsiniz demeye getiriyorlar aslında bir nevi. Ya da işte bilgisayarınıza yükleyip başka bir işlemlerde de kullanabilirsiniz diyorlar. Michael D. Carter isimli e, kripto para madenciliği YouTube kanalı olan, hatta kanalın adı da Bits Be Trippin'miş. E, İngilizcesi olanlar bu kanalı da takip edebilirler diye düşünüyorum. Ben çok kendisini tanımıyorum ama E, madencilikte herhalde nadir kanallardan biridir diye düşünüyorum. E, eğer bütün Ethereum e, ekran kartı madencilerinin hepsi Ravencoin'e geçerse e, Ravencoin'in fiyatının on kat daha fazla olması gerektiğini e, söylüyor e, madencilerin kar elde edebilmesi için. E, yani bu da hani belki de işte Ravencoin'in maden, Ethereum'dan sonra değerleneceği anlamına da gelebilir mi? Siz düşünmeniz lazım. Ee, belki de işte bütün Ethereum madencileri Ravencoin'e geçmeyecektir diye zaten burada da ekliyor. Yani burada işte farklı kripto paralara bölüneceğini e, ve işte birden fazla coin'in madencilikte kullanılacağını söylüyor. Ve yani yeni işte blockchain'lerde aslında e, yer alabileceklerini söylüyor madencilerin. Ma- aynı zamanda işte Carter burada madencilerin e, networkler üzerinde ne değer vaadi, value proposition'ı sunduğunu e, bulmaya çalışacağını da söylüyor. E, aynı zamanda burada Wolfgang Sproul isimli, e, Lindsay isimli bir kripto para madencilik e, donanımı üreten şirketin e, operasyon direktörü. E, eğer kimse Ethereum madencilik algoritmasını kullanmazsa, ki bu işte E T H P O W aslında, e, biz de Ethereum klasikle çalışırız diyor. E, ya da işte daha küçük coinler gibi, e, da, daha küçük coinlere de odaklanabiliriz. İşte Ubic gibi daha küçük e, coinlere de odaklanabiliriz diyor. Aynı zamanda burada Two Miners gibi e, ma- madencilik havuzları e, şu anda hani şeyin birleşmenin durumuna göre e, herhangi bir açıklama yapmasının, yani işte burada hangi coin'i e, kazacaklarına dair bir açıklama yapmasının erken olduğunu da söylüyor. E, dolayısıyla hani şu aşamada herhangi bir madencilik havuzunun Ethereum'dan başka bir yere geçtiğini açıklaması da e, bir nevi spekülasyon yaratacak. Bu sebeple herhangi bir şey anla, anla, açıklamaları çok mümkün değil gibi. Bu, bu sonda güzel bir söz söylüyor aslında Carter. İşte hepimiz aslında Ether yatırımcısıyız. E, ve hani Ethereum'un başarılı olması için e, ilgimiz var, alakamız var. E, ve hani bunu buna karşı bir argüman sunmak bir nevi işte gemileri yakmak olur gibi bir sözle cümlelerini bitiriyor ve hani şey diyor işte son olarak da E I P bin beş yüz elli dokuzu bir yapalım, işte ondan sonra merge'ün gelip gelmeyeceğine bakarız diyor. Yani bir nevi işte bekle ve gör politikası izliyor.
Şimdi gördüğünüz gibi aslında hiçbir madenci elindeki ekran kartlarını satıp işte Ether almayı düşünmüyor. Ya da e, ekran kartlarıyla başka bir şey, işte bilmiyorum, <laughs> internet kafe mesela. <laughs> İnternet kafe açmayı düşünmüyor. Türkiye'de çok e, şeyler bildiğiniz gibi internet kafeler çok fazla kullanılıyorlar. E, o yüzden genellikle başka bir kripto parayı e, kazmayı hedefliyorlar. E, bu sebeple ben şimdi size e, farklı bir kripto parayı nasıl kazmayı tercih edebilirsiniz göstereceğim. Ya bunu da aslında sıfırdan bir şekilde gösterebilirim. Yani işte Nvidia R T X üç bin seksen kartını alarak işte nasıl bir maliyetle e, ve hangi coin'i en iyi şekilde, en karlı şekilde madenciliğini yapabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. E, ya burada gördüğünüz gibi şu anda e, bir üç bin seksenin maliyetini görüyorsunuz Vatan Computer'da. Ya bu farklılık gösterebilir ama ben buna direkt düz yirmi bin lira diyeceğim. yirmi bin lirayı işte dolara da çevireceğiz birazdan ama e, bunu yirmi bin lira olarak aldık diyelim. Bundan üç tane aldık. Yani altmış bin liramız var. altmış bin liranın hepsini buna harcadık. E, ne, ne kadar zamanda amorti edebileceğimizi de göstermeye çalışacağım. E, onun dışında bir de elektrik fiyatı önemli bizim için. Elektrik fiyatının da e, şöyle bir siteden e, bir kilowatt elektrik birim fiyatının işte sıfır nokta kırk yedi kırk üç T L olduğunu buldum. Bunu da öncelikle dolara çevirdim. E, dolara çevirince de sıfır sıfır elli altı gibi bir A B D doları elde ettik. Şimdi bunları niye yaptım? Aslında bir, bir, bir üç saniye göreceksiniz. üç saniye içinde cevabını bulacağım demiştim. E, şimdi bulacağım. Hemen sizlere söyleyeceğim. üç tane üç bin seksen aldık. Buraya üç taneyi yazdım. üç tane yazınca gördüğünüz gibi üç tanenin e, mega hash'ini görebiliyoruz. Burada saniyede kazdığı mega hash'i görebiliyoruz. yüz elli yedi nokta elli. Şimdi aynı zamanda bizim şunu da yapmamız lazım. Burada sıfır sıfır elli altıyı ben önceden yazdım. Çünkü Türkiye'de e, kilowatt başına sıfır sıfır elli altı dolar ödüyoruz. Evler için bu bu şekilde. E, iş yerlerinde daha farklı ya da sanayi bölgesinde daha farklı. Ben ev için yapıyorum şu anda. E, bizim gördüğünüz gibi şu anda üç, üç bin seksenimiz var. Burada farklı yazılımlar için, farklı e, madencilik yazılımları için harcanacak olan e, hash rate'leri görüyorsunuz. E, ve buradaki cost'umuzu da görüyoruz. Şimdi En önemli kısım aslında şurası. Şimdi Ethereum bir sıfır ve iki sıfır birleştiğinde artık burada Ethereum'un o kendi olmayacak. Yani fork'u olabilir. Madenciler yeni bir fork yapıp e, biz işte Ethereum bir sıfıra devam etmek istiyoruz diyebilirler. Bu bir seçenek. Ama kimse kullanır mı? İşte kimse Ethereum Classic'i kullanıyor mu? E, bunlar cevap verilmesi gereken sorular eğer burada devam edecekseniz. E, gördüğünüz gibi şu anda en çok kullanılan kripto para, daha doğrusu en çok kar elde edilen, madencilik yapılabilen kripto para Ravencoin ve dört nokta otuz yedilik ya da üç nokta altmış sekizlik bir günlük getirisi var. Ee, bunu şimdi şu şekilde yapacağız. Bakın üç tane üç bin seksenin bize megahertz başına K V P O W, yani bu aslında e, Ravencoin'in kendi madencilik yazılımının e, üç tane üç bin seksen ile çalıştığında e, ki getireceği e, hash rate, saniyedeki harcanan mega hash rate. Şimdi burada otuz dokuz var. Şimdi bunu yüz elli yedi buçukla değiştirdim. Burada unuttuğum bir şey var. Power'ı da düzenlememiz gerekiyor. Sonuçta üç tane üç bin seksen çalıştırıyoruz. üç bin seksen çalıştırırken e, gördüğünüz gibi bin iki yüz altmışlık bir watt harcıyoruz. Tabii bu Türkiye için biraz daha farklı olabilir. sıfır sıfır elli altı da bir harcamamız var kilowatt başına. sıfır sıfır elli altı dolar. Ee, şimdi şöyle hardware cost'umuzu da buna ekleyelim. Yani yaklaşık olarak altmış bin T L kaç dolar diyeceğim direkt. Gördüğünüz gibi yedi bin kırk dolar oldu. Yani bu, bu tamamen bu arada tamamen yaklaşık hesaplar olduğunu tekrar söyleyeyim. yedi bin kırk oldu ve calculate dedim. Calculate dedikten sonra gördüğünüz gibi işte saatlik sıfır yetmiş ikilik bir karım var. Günlük on yedi nokta kırklık bir gelirim var. Haftalık bu kadar, aylık da bu kadar. Yani beş yüz yirmi bir dolarlık bir karım oluyor ayda. Burada ne kadarlık bir cost'um da var gör-, görüyorsunuz. İşte elli dolarlık bir cost'um var şu aşamada. Şimdi burada odaklanılması gereken bir nokta, e, kaç ayda, kaç yılda hatta bunu amorti edebiliyoruz. Şimdi gelirimiz bu kadar ama tabii bir de harcamamız da var. elli nokta seksen, yani bizim ayda elde ettiğimiz kar dört yüz yetmiş bir dolar. Şimdi bunu da çok basit bir şekilde, e, yedi bin kırkı, bakın direkt Google üzerinden yazdım. yedi bin kırkı dört yüz yetmiş, bir daha bakalım. dört yüz yetmiş bire bölerek hesaplayacağım.
Gördüğünüz gibi yaklaşık on beş ayda harcadığımız parayı amorti ediyoruz. Ama tabii ki de bu Raven Coin'in şu anki fiyatına göre ve şu anki madenci sayısına göre olacak oluyor. Yani burada işte madenci madenci sayısı artarsa Raven Coin'de e, zorluk seviyesi de artacak ve zorluk seviyesi artarsa kar oranı daha da düşecek. E, daha fazla rekabet olacak. Dolayısıyla bu şu anki fiyatlarla böyle ama e, Ethereum bittiğinde çünkü insanlar çil yavrusu gibi diğer e, şeylere dağılacak sonuçta, madencilik yapılan coinlere dağılacak. Ama bu şekilde siz de işte hangi e, madenci şey hangi ekran kartını kullanacaksanız eğer işte bin seksen mi, üç bin seksen mi, üç bin doksan mı, üç bin doksan galiba e, altmış bin lira falandı. <laughs> E, o yüzden yani onu çok kullanmak istemeyebilirsiniz ve hani Türkiye'de kalmış mıdır emin de değilim. E, ama o da bir seçenek tabii. Yani bu yöntemi izleyerek aslında e, işte Ethereum'dan sonra ki artık işte iki bin yirmi birin sonuna iki bin yirmi ikinin başında olmayacak burada Ethereum. E, diğer kripto paraları What to Mine sitesini kullanarak e, hangi kripto parayı maden kazabileceğinizi görebileceksiniz. Umarım madenciler için açıklayıcı bir video olmuştur. Umarım e, Ethereum'dan sonra da madenciliğe devam edersiniz. E, yani etmezseniz de <laughs> madencilik cihazlarını satıp Ether almayı unutmayın diyeyim. E, belki öyle stake'e yatırırsınız. Öyle bir e, pasif gelir elde edersiniz ve madencilikten elde edeceğiniz kardan belki de daha fazla kar elde edersiniz. Ve Ethereum blok zincirinin de korunmasına, güvenliğine yardım etmiş olursunuz. E, bu videoda benden bu kadar. E, kripto para ve merkeziyetsiz finans konusunda güncel kalmayı, DeFi ve N F T konularında, N F T protokollerinde ellerinizi kirleterek yeni şeyler öğrenmeyi ve blok zinciri akıl virüsünü beyninize işlemeyi istiyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan daha hızlı şekilde etkileşimde kal- kalabiliriz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.